7 Eylül Pazar.
Cahil ile yola gitsen, yorulur
Beni suçu.
Girdi. Girdi. Aferin lan.
bilemezsin.
Aferin sana.
Edepsizle etsen, yorulur
7 Eylül. Aferin lan sana kuş.
Aferin lan sana.
bilemezsin.
Gördün değil mi?
7 Eylül.
Edepsizle etsen, dil yorulur
Aferin lan sana.
Oğlum vallahi
Maşallah.
Maşallah. Anasını sikeyim var ya.
Bir dostun selamı kessen, arif olan
Kuşuna aldı gelene kadar girdi.
girdi.
Aferin lan.
Gördün mü?
7 Eylül.
Kudretten bir rüzgar ese, dal yorulur bilemezsin.
Maşallah. Hakan değil ya. 7 Eylül. Aferin lan.
Küçücük daha 138 98 bin lira sattım diyor. Adağı kesecek sana diyor.
Girdi oğlum hayvan, baksana da. Aferin.
Hani.
7 Eylül.
Aferin. Aşağı İsmail bir abi.
Kuş girdi beyler. Vallahi girdi. 1, 2, 3, 4. Gelin altına da bakın da sonra da laf söz olmaz. Bu da sayılır ama.
Aa bak tabanı gördün mü? İndi.
Bu da sayılır.
Aferin.
Hı? Bu sayılır.
Medeyim muhtar, medeyim.
Geldi, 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 geldi. 6, 2, 3, 4,
Acaba ben muhtar dedim ya nasıl dört vur lan dur oğlum
7 Eylül.
5, 6, 6.
yiyeceksin daha lan. Tamam.
Yani kuş ne kadar hafifletti.
Girdi beyler kuş.
Haydi.
Ben babamın 3,
Uzat lan biraz. Ha? Vur onu.
5,
Vur vur onu. Aferin sana.
5, geldi. Aferin mesela. 2, 3. Bu da yazar.
Aferin. Ha?
Bağla, aferin.
Ha şu kadar iste yeter.
Bak Mehmet abi girdi, Mehmet abi. 1,
Hı.
2, 3, 4. Say.
Küçük enişte de şey.
Bazen vites açsın.
Tamam. Geldi lan. Geldi.
Hı. Hı. Aferin.
Bunlar yazar değil mi?
Bu biraz yüksek abi.
Ha, dolan da bırak işte.
Geldi. Geldi bak hemen geldi.
Tabanı vurdu. Bir daha vurdu. Al. Say.
Say 15.
Kanadından Mayday sonuna da muhtar ya.
Geldi. Geldi lan. Aferin lan sana.
Aferin.
Hedefe bakıyor.
Yok inemez o.
Yazılır bu da. 15 tane.
Hı. Ya bazen böyle hızlanıyor. Hangi işte? Aslanlar gibi biniyor kuş. Daha ne yapıyor?
7 Eylül Pazar.
Takladayım değil mi?